Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Wincoin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz dostlar. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak arkadaşlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Wincoin'de arkadaşlar güncel fiyat 0.30 1602 seviyesinde ve gün içerisinde 1779 seviyesine kadar bir yükseliş gerçekleşti. Ve bizim arkadaşlar 0.30 1708 seviyesinde de bir direncimiz bulunuyordu. Wincoin'de 1347 üzerine atıp bu seviye üzerinde bir kapanış gelmesi durumunda 1708'in potansiyel hedef olduğunu belirtmiştik. Nitekim hedefimiz de gerçekleşti arkadaşlar. 1708 seviyesinde yükseliş geldi. Hatta bir miktarda üzerine attı. Ancak şu an için altında seyrediyor. Çünkü bu seviye direnç bölgesi olduğu için karlar buradan realize edildi. Bundan sonra ne olacak? Tekrar 1708'in test edilme potansiyeli var arkadaşlar. Gün kapanışı gelmeden önce 1708 seviyesi test edilir ve bu testten sonra üzerine bir kırılımla tutunum gelmez ise tekrar satış yiyerek arkadaşlar aşağıda 1347 seviyesine doğru bir ufak geri çekilme yaşanma potansiyeli var. BTC tarafındaki negatifliği de göz önünde bulundurduğumuz zaman bu geri çekilmenin kaçınılmaz olduğunu söyleyebilirim sizlere. Onun dışında dostlar Wincoin için yükselişte 1708 direncini, geri çekilmede ise 1347 desteğini takip edeceğiz. Kısa vadede bu şekilde kırılımlar ve kapanışlar bir direnç, bir diğer direnç bölgesini ve aşağıda bir diğer destek bölgesini getirecektir. Ki ben Win'de 3.0 1070'in altına bir geri çekilme beklemiyorum. Olur da bir geri çekilme yaşanırsa iğneli olacaktır. Şu şekilde hızlıca toparlanıp buranın üzerine atar. Bunun için de tabii ki BTC tarafında saçma sapan bir düşüş olması gerekiyor arkadaşlar. Onun dışında Win Coin için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.